Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Rocco indikatörünü ve SC Pro indikatörünün arasındaki kombinasyondan bahsedeceğim. Aynı zamanda da bizim yine Trade Pro indikatörümüz var. Bundan da sizlere yine bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Supra indikatörü de var burada görmüş olduğunuz gibi. Bunu da vakit kalırsa eğer sizlere anlatacağım. Bugünkü gündemimiz çok yoğun. Birkaç gündür video atamıyorum ama bu hafta içerisinde birden fazla daha fazla artık video paylaşmaya çalışacağım sizler için. Çünkü çok fazla mesajlar alıyorum. İnternet sitemizden de çok fazla bizimle iletişime geçiyorsunuz. Öncelikle çok teşekkür ederim. İnternet sitemizin linkini de yine videonun açıklamalar kısmına ve kartlar bölümüne bıraktım. Oradan da indikatörlerimizi inceleyip oradan istediğiniz bir indikatörü hakkında da detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle Rocco indikatörü şöyle isterseniz bir Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'deki bu dalgalanma sırasında bizlere neler yaptırdı? Şimdi her zamanki gibi arkadaşlar, herhangi bir trend varsa biz o trendin tersine işlem açmamamız gerekiyor ve o trende kapılıp bizim de gitmemiz gerekiyor. Burada zaten Rocco indikatörü daha seviye 19.000 20.000 lira düşmüşken bizlere bir long işlemi vermiş ve bu long işlemimin aksine short işlemini de ta geliyor 25.000 dolar seviyelerinden veriyor. Yani burada ortalama olarak %27'lik bir çıkış olmuş Rocco indikatörünün 3. seviye sinyal yoğunluğunda bizlere bu sinyalleri vermiş arkadaşlar. Bu da bizim için çok ciddi bir başarı. Ben de yine aynı şekilde bu indikatörü kullandığım için ciddi sonuçlar aldım. Alan arkadaşlarımıza da çok tebrik ediyorum. Ayrıyetten bana Telegram'dan da kar fotoğrafları, resimleri paylaşıyorsunuz. Fakat ben sizden gelen kar fotoğraflarının, resimlerini pek paylaşma taraftarı değilim. Bizim yine uzun yıllardır bizimle çalışan arkadaşlarımız var vesaire. Onlardan gelen fotoğrafları bazen sizlerle paylaşıyorum. Çünkü bu tarz fotoğraflar yanıltıcı olabiliyor. İşte %1500, 2500 karlar vesaire vesaire. Yani çok yanıltıcı olabiliyor. O yüzden ben bunları paylaşmayı çok doğru görmüyorum. Ondan dolayı da sizlerle paylaşmıyorum. Ayrıca biliyorsunuz bir de bizim SC Pro indikatörümüz var. Bu indikatör de bizlere scalping anlamında al sat sinyalleri veriyordu. Fakat şöyle bir durum vardı. Bu indikatör bir uyumsuzluk içeriyor arkadaşlar. Yani uyumsuzluk dediğimiz durum nedir? Bazı osilatör bileşenlerinde bu tarz durumlar oluyor. Atıyorum long veriyor. Daha sonrasında işte long çıkmıyor. Aşağı doğru düşüyor. Bununla ilgili de nasıl işlem yapacağınızı sizlere anlatmıştım. Binance'in hedge modundan bunda işlem yapmak çok ama çok basit arkadaşlar. Ben genelde Rocco ve SC Pro'yu kullanıyorum. Çünkü herhangi bir durumda bizlere stop olduğumuz zaman ters işlem açıp stopta kaybettiğimiz zararla birlikte kar alıp rahatlıkla çıkabiliyoruz. Zaten onun dışında da görmüş olduğunuz gibi dip ve tepelerde bizlere sinyal verme konusunda da gayet başarılı. Fakat dediğim gibi uyumsuzluk içeren durumlarda da ne oluyor? Ters işlem açıp işlemimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bu indikatörün de kullanımı gayet basit. Bununla ilgili de birçok video var. Fakat dediğim gibi benim bugün sizlerle anlatacağım. Öncelikli olarak Rocco indikatörü.
Biz normal mum grafiklerinde işlem yapıyoruz bildiğiniz üzere ve bu mum grafiklerinde de alarmımızı kurarken ne yapıyoruz? Normalde alarm kuruluşumuz şu şekilde oluyor. Bizlere birkaç seçenek sunuyor. İşte her çubuk için bir defa veya her çubuk kapanışında vesaire vesaire. Benim sizlere önerim arkadaşlar, herhangi indikatör olursa olsun alarm kurarken mutlaka her çubuk kapanışını seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka bilginiz olsun. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bunu kimse bilgilendirmiyor. Yani kimse anlatmıyor. Benim izlediğim videoların hiçbirinde de yok. Ben de işim gereği birçok video izliyorum. Birçok videoya bakıyorum. İndikatör alarm kurarken şu şekilde bir ünlem işareti oluyor. Bu alarm beklenilenden farklı çalışabilir diye. Genelde bu repaint yapan indikatörlerde çıkıyor. Fakat bizim indikatörlerimiz içerisinde oluşturmuş olduğumuz formasyonlar neticesinde olan durumlardan bu tarz ünlemler çıkabiliyor. Fakat şöyle bir durum var. Mesela Trade Pro indikatörü. Bu indikatörde herhangi bir repaint durumu yok. Rocco indikatöründe de aynı şekilde. Mesela SC Pro'da ne oluyor? Trade Pro'da ne oluyor? Bizlere vermiş olduğu şu sinyaller sürekli mesela atıyorum farklı bir yeni bir çizgi olduğu zaman buradan kaybolup yeni bir çizgiye yöneldiği için bu TradingView sisteminde bir repaint olarak gözüküyor. Fakat dediğim gibi herhangi bir repaint durumu yok indikatörlerimizde. Zaten örnek veriyorum SC Pro'da da bu tarz bir durum mesela olmuyor. Niye? Bu daha basit bileşenli, daha osilatör destekli bir indikatör olduğu için herhangi bir durum olmuyor. Yani burada bu ünlem işareti yok diye indikatör repaint yapacak ya da yapmayacak anlamına gelmiyor. Bilginiz olsun, sizleri bilgilendirmek istedim. Sadece çünkü bu konuyla ilgili de kimse herhangi bir soru sormadı ama yine de belirtmek istedim. Çünkü çok önemli bir durum. Bilginiz olsun. Ayrıyeten bir de şunu söylemek istiyorum. Supra indikatörümüz var bizim. Bunu Heikin Ashi mumlarında sizlerin kullanabilmesi için ben tasarlamıştım. Strateji testi sonuçları çok olağanüstü mükemmel. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Strateji testi sonuçlarına Heikin Ashi mumlarında kesinlikle ve kesinlikle güvenmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi ciddi anlamda yanıltıcı olabiliyor. Şunu zaten önceki Heikin Ashi mumların videolarımda da mutlaka söylüyorum. Şuradaki bakın giriş yerimiz barın tam ortası bizde. Normalde Heikin Ashi'de kullandığınız indikatörlerde en üstte veya en altta yapışık bir şekilde oluyor. Giriş çıkış mumları sadece giriş içinde değil. Bizde Heikin Ashi mumlarına özel adaptif olduğu için bu şekilde ve kullanımı çok daha kontrollü ve basit arkadaşlar. Dediğim gibi Heikin Ashi mumlarında indikatör kullanmak istiyorsanız eğer bu indikatörü de sizler için paylaşacağım. Bununla ilgili de yine yorumlar kısmından bana geri dönüş yapabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi normalde Heikin Ashi mumlarında sizlerin indikatör kullanmasını pek önermiyorum arkadaşlar. Bu dediğim gibi kişiden kişiye göre değişebilir. Heikin Ashi mumları bence yanıltıyor ama dediğim gibi eğer kullanacaksanız da kullanabileceğiniz en iyi indikatör Bizim Supra indikatörümüzdür. Ben videolarımda elimden geldiğince sizlere farklı bir bilgi, işte şöyle kazandırıyor, böyle mükemmel vesaire vesaire o şekilde abartıp püfürflemeyi istemiyorum. Çünkü her indikatörün bir sıkıntısı var. Genelde indikatör videolarında adam 100 tane video atmış. Tabii ki de başlığa çok iyi indikatör vesaire yazıyoruz. Bunu mutlaka yapmak zorundayız ilgi çekici olabilmesi için ama her indikatör kusursuz değildir arkadaşlar. Bizim için %70, %80 anlamında işimizi görebilmesi yeterli. Bakın burada da zaten bu durumu gayet kanıtlıyor bizim indikatörlerimiz. Ne oluyor? Buradan girmişsiniz buraya kadar. Yani arasında tam 6 tane sinyal ver ve 6 tane sinyalin 6'sı da doğru. Görmüş olduğunuz gibi rahatlıkla kullanım açısından bizim işimize yarıyor. Kazanç olarak da fevkaladenin fevkinde bir indikatördür Rocco indikatörü. O yüzden benim sizlere gösterebileceğim şu anda en iyi indikatörümüz. Her zaman soruyorsunuz. Telegram'dan olsun, internet sitesinin chatinden olsun. En iyi indikatörümüz şu anda Rocco indikatörü arkadaşlar. Bu arada bunu da yine aynı şekilde Heikin Ashi mumlarında kullanabilirsiniz. Fakat tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar, Heikin Ashi mumlarında çok sağlıklı sonuçlar alabileceğinizi ben düşünmüyorum. Bu adaptiftir bu arada. Heikin Ashi ve normal mum grafikler arasında çok bir değişikliği olmaz ama işleme giriş için bizim için çok önemli bir durum. Ondan dolayı da bilginiz olsun. Rocco indikatörü her zaman performans olarak çok daha başarılı oluyor. Zaten bunda da biliyorsunuz sinyal yoğunluğu seviyesinde kendiniz değiştirebiliyorsunuz. İşte ultra scalping yapacaksanız biri alıp ona göre işlemler gelebilir veyahut dostum ben yüksek karlar düşünüyorum, stopumu da ona göre tutunuyorum, bir aldığımı çok ciddi para kazanmak istiyorum derseniz de bu şekilde ne yapıyorsunuz? Sinyal yoğunluk seviyenizi 5'e çıkartıyorsunuz ve almış olduğunuz sinyallerden şöyle tamamen kabataslak bir ölçüm yapıyorum. %23, %24, yine long'da da aynı şekilde dediğim gibi karlar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim sizlere anlatacaklarım bu şekildeydi. Sorularınız için yorumlar kısmına benimle iletişime geçebilirsiniz. Veyahut dediğim gibi videonun açıklamalar kısmındaki internet sitemizden de sorularınız, indikatörler hakkında bilgiler alabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.